Kıymetli izleyenler, 12. bölümde tekrar birlikteyiz. Sizleri sporculuk selamıyla selamlıyorum. Evet, konumuza devam ediyoruz. Türklerin İslam ile tanışma süreci ilk olarak 7. yüzyılın başlarında başlar ve oldukça uzun bir tarih dilimine dayanır. Maalesef ki Emevi saltanatı ve siyaseti Arap olmayanları mevali, yani Arap olmayan ikinci sınıf Müslümanlar olarak kabul etmesi Türklerin İslam'ı kabullenmesini oldukça geciktirmiştir. Yine Emevi iktidarında Müslüman olan bazı Hazar ve Maverayün Türkleri gördükleri dışlayıcı muameleden dolayı maalesef ki İslam dininden de çıkmışlardır. Ancak 8. yüzyılda Abbasiler döneminde Türkler İslam'ı benimsemeye başlamış ve zamanla İslam'ın etkisi altında kalarak Müslüman olmuşlardır. Selçuklu İmparatorluğu döneminde ise İslam Türk devletinin resmi dini olmuş ve Anadolu'da İslam'ın yayılmasının da önemli bir rol oynamıştır. 751 yılında tarihe Talas Muharebesi olarak geçen Çinlilerle Müslümanlar arasında yaşanan savaşta Abbasiler ile birlikte hareket eden Türk kökenli bir kavim olan Karlukların Müslümanlar ile birlikte Çin ordusunu yenmeleri Türklerin İslam dinini kabulünü de hızlandırmıştır. Talas Savaşı sonrası 779'a kadar Çin'de Türk nüfusu olağanüstü şekilde artmış ve Çin'in hemen hemen her bölgesinde Türkler serbestçe yaşayıp ticaret ile ilgilenme fırsatı da bulmuşlardır. Talas Savaşı'ndan 4 yıl sonra Çin hükümdarı bir ayaklanmayı bastırmak için Müslümanlardan yardım ister. Abbasi halifesi Ebu Cafer el-Mansur 4000 kişilik bir ordu gönderir ve ayaklanma bastırıldıktan sonra Çin hükümdarı Müslümanlara isterlerse Çin'de kalabileceklerini söyler. Bunun üzerine Çin'e gelen 4000 kişilik kafilenin önemli bir kısmı Çin'de kalarak Hui Hui denilen bugünkü Müslüman nüfusunun atalarını oluştururlar ki Çinliler Müslümanlara ve Müslüman Türklere özellikle Hui Hui diye de hitap ederler. 840 yılında Kırgızların saldırısı sonucu Uygur Devleti yıkılınca Uygurların büyük bir kısmı güneye ve batıya doğru göç etmişler. Güneye göç eden Uygurlar Çin'in Kansu bölgesine yerleşmişlerdir.
Daha sonra Müslüman olan Uygurlar İslamiyet'in Çin'de yayılması için çok büyük gayret sarf etmişlerdir. Kubilay Han'ın Çin'e hakim olduğu dönemde Müslüman Çinlilere özel mevkiler verir. Çünkü o dönem astronom, hekim, eczacı, işte mimar, mühendis gibi birçok bilim adamı Müslümanların içinden çıkmıştır. Hatta ünlü seyyah Marco Polo Çin sarayında 30'un üzerinde Müslüman yüksek bürokrat olduğu eserlerinde önemli ve hayretle de anlatmaktadır. Artık Müslüman Türkler veya sonradan Çinlileşen ancak İslam'ı kabul eden Çinli Türk Müslümanlar Çin topraklarında gelecekte önemli bir nüfusa sahip olacak şekilde çoğalmaya başlar. Bu Müslüman topluluk içerisinde gelecekteki modern Kung Fu sanatlarının temellerini de oluşturacak dövüş ustaları oldukça fazla olacaktır. Günümüzde modern Wushu savaş sanatlarının içindeki stillerin veya birçok geleneksel Kung Fu sisteminin doğmasına neden olacak Müslüman Türk Kung Fu ustaları da Kung Fu tarihine isimlerini yazdırmaya bu dönemde başlayacaklardır. Bu konuda ilerleyen bölümlerde sizlere detaylı bilgiler de vereceğim. Çin İmparatorluğu sürekli Türklerle yapılan savaşlardan ve siyasi baskılardan yorgun ve ekonomik açıdan zayıflamış olarak çıkmaya devam etmektedir. Tarihin her döneminde olduğu gibi Çin için yine en büyük tehlike tabii ki Türklerdir. Türklerin bitmek bilmez seferleri ve iç isyanlarla birlikte meydana gelen karışıklıklar ülkede ekonomiyi çok kötü hale getirmiş, fakirlik hızla çoğalmıştır. İmparatorluğun uyguladığı ağır vergiler insanları bunaltmakta, hırsızlık ve soygun çetelerinin gün geçtikçe artmasına sebep olmaktadır. İşte bu dönemde ülkedeki tüm bu iç karışıklıklardan uzak duran manastırlar günlerini ibadet ve Bodhidharma'nın temelini kurduğu Zen mezhebi, Budizm öğretileri ve Kung Fu sistemini çalışarak ve geliştirerek geçirmektedirler. Manastır yönetimleri kendilerine emanet edilen değerli eşyaların güvenliği için manastırlara adeta birer kale haline çevirmiş ve böylelikle Kung Fu çalışmalarına tabii ki bu emanetleri korumak amacıyla da kılıç, mızrak, zincir, tırpan ve bunun gibi kesici aletler ile hatta tarımda kullanılan doğal silahlar da çalışmalara eklenmeye başlanmıştır. Manastır yönetimi çok iyi biliyordu ki kendisine emanet edilen bu kıymetli emanetler yüzünden manastırların güvenliği her an tehlike altındaydı.
İşte bu karmaşık dönemde Tang Hanedanlığı Türklerin dayanılmaz baskılarına karşı Budizmin gelişmesi için her daim destek verdikleri Shaolin Manastırı ve diğer manastırlardan maddi ve manevi, hatta insan gücü dahil her türlü desteği istemeye başlar. Böylelikle savaşlarda ordulara manevi olarak destek verecek rahip ve keşişler Çin ordusunun içinde yer almaya başlar. Bu rahiplerin arasında askerlere manevi destek verecek olanlar olduğu gibi savaş stratejisine yardımcı olacak tıp, fizik ve astronomi alanında uzman rahipler ile birlikte dövüş sanatlarında usta olan rahipler de bulunmaktadır. Çin ordusu ile birçok savunma, çatışma ve büyük savaşlara katılan ve bu savaşlardan, bu mücadelelerden sağ salim geri dönebilen rahipler aynı zamanda askeri açıdan da uzmanlaşmış, gerçek dövüş ve savaş ustası haline gelmişler ve savaşlarda edindikleri tecrübelerle manastırlarda çalışılan tekniklere yeni ve çok daha etkili yenilikler, teknikler getirmeye başlarlar. İşte bu sayede o tarihe kadar savunma ağırlıklı çalışılan Kung Fu tekniklerine hücum ve saldırı teknikleri de ilave edilmiş, hatta öldürücü darbelerden oluşan tekniklerin ve stillerin olduğu yeni bir sistem var olmaya başlamıştır. Manastırlardan orduya ve bu savaşlara katılan ilk 13 rahibin isimleri manastırlarda dikili taşlara kazınmış ve günümüze kadar da gelmiştir. Bu kahraman olarak tanımlanan 13 rahibi sembolize eden 13 keşiş tekniği diye bir stil dahi ortaya çıkmıştır. Kıymetli izleyenler, tüm yaşanan bu gerçekler bize gösteriyor ki savaşlara katılmak zorunda olan rahiplerin bu savaşlarda edindikleri tecrübelerle Kung Fu teknik ve stillerinin gelişmesine vesile olan Çin topraklarındaki etki kimdir? Tabii ki Türklerdir ve Türklerin varlığıdır. Aynı zamanda Tang Hanedanlığı dönemi Shaolin Kung Fu'sunun da gelişme dönemidir. Hatta hanedanlık yetkililerin gözetiminde ilk kez manastırlarda sınav, yani dövüş sistemlerinde sınav sistemi uygulanmış. Kung Fu çalışmalarında saldırı ve savunma dövüş tekniklerinin geliştirilmesi kapsamlı bir şekilde hanedanlık tarafından teşvik edilmiştir. Böylelikle Shaolin'in gizemli dövüş sanatı Çin'de çok daha fazla popüler hale gelmeye başlar. Çıplak elle dövüş, güreş, göğüs göğüse mücadele, soğuk silahlı çalışmalar ve bunun gibi farklı tekniklerin Shaolin Kung Fu'sunun çalışmalarına dahil edilmesi Tang Hanedanlığı döneminde gerçekleşir.
Tüm bu kargaşa döneminde manastırlar halkın güvenini ve itimatını her geçen gün arttırmakta, yine halkın değerli eşyalarını emanet edebileceği en güvenilir yer olarak kabul görmekte olduğunu daha önce de söylemiştik. Bununla birlikte manastırlar artık tüccarların ve sermaye sahiplerinin de gözdesi olmuştur. Manastırların himayesi ve referansı ile ticaret yapmaya başlamışlar ve manastırlar artık neredeyse ticaretin merkezi haline gelmeye başlamıştır ki bugün de bu gelenek modern anlamda da devam etmektedir. İşte kıymetli izleyenler, Türklerin üstün savaş yetenekleriyle Pekin'den Kansu'ya kadar uzanan bütün Kuzey Çin bölgelerini neredeyse tamamına hakim olmaları, hanedanlığın gerek topraklarının gerekse ticaret yollarının güvenliği için Türklerle iyi ilişkiler kurmaya mecbur kılmıştır. Çinli prenseslerin Türk kağanları ve devletin önde gelen isimleriyle evlendirilmesi sayesinde akrabalık ilişkileri kurulması Çinli hanedanlıklar tarafından Türklerin saldırılarına karşı bir çare olarak da uygulanmaya başlanır. Türk komutan ve askerlerinin Çin ordularında paralı asker olarak görev yaptıklarını daha önceki videolarda sizlere bahsetmiştik. Çin ordusunun içerisinde önemli görevlere yükselmiş birçok Türk generaller Tang kraliyet ailesinden prenseslerle evlenerek hanedanlık mensubu olmuştur. Özellikle milattan sonra 635 ile 755 yılları arasında Çin İmparatorluk ordularında birçok Türk general ve komutan görev yapmış ve yapılan savaşlarda Çin ordusu adına ve Çin İmparatorluğu adına büyük kahramanlıklar göstermişlerdir. Evet, Türklerin Kung Fu'nun geliştiği dönemde Çin'e, Çin topraklarına ve Çin hanedanlıklarına ne kadar büyük etkisi olduğunu ve dolayısıyla bu etkinin de dövüş sanatlarına veya Shaolin Manastırı'nda gelişen Kung Fu sisteminin temellerine ne kadar çok gerçekçi etkisi olduğunu da bu şekilde görmüş oluyoruz. Tabii ki süremizin sonuna geldik. Bundan sonraki yani 13. bölümde Shaolin Manastırı'nın yıkım sürecine geçeceğiz ve o süreçten sonraki Kung Fu'nun gelişimine ve tarihini sizlerle birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Sizleri her zaman olduğu gibi sporculuk selamıyla selamlıyorum.